Yapılmış ve gelecekte mutlaka göreceğimiz gıdalar. Seferberlik çöreği keza bunlardan biri. Müthiş Kurtuluş Savaşı'nda gidenlere yanında katık olması için getirilmiş ekşi mayası, içinde taranası olan müthiş bir ekmek. Bir de zeytinyağıyla ilgili bir üretici notu düşeyim. O da zeytinyağının güzelliğini çok iyi anlatır. Edincik Körfezi'nde 105 yaşında Mehmet amcayla biz karşılaşmıştık kitabı yaparken.
Maşallah.
105 yaşındaydı biz görüştüğümüzde, 2 sene oldu. Yaşıyorsa buradan Allah uzun ömürler versin. Doğanın doktoru diyoruz zeytinyağıya ve geleceğe taşıyacağımız mucize, hazine, en önemli gıda diyor. Gerçekten öyle. Bilon Özyiğit Gürayman, onu da anmadan etmeyeyim. O da 95 yaşındaydı. 85 yaşında babasının 50 yıllık zeytin geçmişindeki bütün başarılarını kitaplaştırmış. 85 yaşında, bakar mısınız coşkuya? Böyle üreticilerle dolu Balıkesir.
Peki Neşe
Yani zeytinyağı kullananlar yüzü geçiyor gibi geliyor.
Peki Neşe Hanım, size döneyim hemen. Ben açıkçası Kirli Hanım peynirini ilk defa sizlerden duydum. Ondan sonra bunun bir küçük hikayesini sizden dinleyeyim. Bir de Balıkesir'e ait olup da dünyaya açılması gereken başka lezzetler var mı?
Var.
<laughs>
<laughs> Çok lezzetimiz var, evet. Ayvalık Kirli Hanım peyniri bizim ilk kitabımız Peynir Aşkına da fotoğrafını çekmek istediğimizde bulamadığımız bir peynirdi. Gerçekten son artık kitap baskıya girecek, peynirin yazısını yazdık, bölgede araştırıyoruz ama yok. Sonra bir üreticiden rica ettik, dedik ki bize tek bir tane üretir misiniz? Hani sadece fotoğrafını çekeceğiz. İşte o fotoğraf bizim Peynir Aşkına kitabının kapak fotoğrafı oldu. Ve Kirli Hanım peynirinin gerçekten ilk yani güzel bir şekilde işittiren bir yoldu. Ama tabii her ses kendi çevresinde küçük küçük etkiler yaratıyor. Biz bu kitabı yaptıktan sonra, 50 Peynirli Şehir Balıkesir yaptıktan sonra 4 tane peynir Ark of Taste'e girdi. Sevgili Nedim Atilla da aramızda, onun da katkılarıyla. Ve hep bir idealimiz vardı 25 yıldır. Diyorduk ki hani peynirlerimizin bir uluslararası arenada yer alması lazım. Çünkü hep kısıtlar var, hep bize bahsedilen Avrupa'ya Türk peyniri giremez, Avrupa'da Türk peyniri olmaz, girişi yasak, yerel peynirlerimiz çok tuzlu vesaire gibi. Hep böyle önümüzü tıkayan şeyler vardı ama biz Berrin'le hep çok inandık. Yani ilk günden itibaren Türk peynirlerinin yurt dışında çok başarılı olacağına inandık. Neydi referansımız? Buradaki mağazamızda ve yaptığımız projelerde, ulusal ve uluslararası sempozyumlarda, konuşmalarda çok sayıda yabancılarla bir aradaydık ve peynirlerimizin gerçekten çok ilgi gördüğünü görüyorduk. Yani bu sadece bizim inancımız değildi.
Ve bu Dünya Peynir Yarışması da bizim 4-5 yıldır aslında takip ettiğimiz bir yarışmaydı. Çok da hayalini kuruyorduk. Nasıl katılabiliriz, nasıl olur? Başkanımıza bu hayalimizden bahsettik. Sağ olsun o da her zamanki gibi. Hani derler ya, hayal kurmak evet güzel, hayaller olguyu getiriyor. Hani onun da inançla beslenmesi gerekiyor ama iyi ortaklara da ihtiyacı var. Sayın Başkan bu anlamda bu hayalimize de destek oldu. Hemen dedi, hani ne gerekiyorsa yapalım. Bir 7 aya yakın bir süreçte yine kırsal hizmetlerden sevgili Büşra'yı da anmadan geçiremeyeceğim. Gerçekten çok büyük inançla bütün ekip, belediye, bizler, orada bulduğumuz kontaklar derken yarışmaya peynirimizi götürebildik. Ve 36 yıldır düzenlenen bir dünya yarışmasında Norveç'te Ayvalık Kirli Hanım peyniri bronz kategoride değerlendirildi. Bu bir üçüncülük değil, bunu özellikle altını çizmek istiyorum ama çok önemli. 4500 peynir 43 ülkeden ve dünya gastronomisinin tüm paydaşlarının orada olduğu bir etkinlikti. Herkesin görmesini isteriz. Dünyanın bütün peynirleri oradaydı. Üreticiler, küçük üreticiler, artisan üreticiler, büyük üreticiler yan yana sergilendiği bir alanda, bir yarışmada dünyanın çeşitli ülkelerinden gelmiş 250 kişilik bir jürinin seçimiyle peynirimiz ilk kez bir Türk peyniri bir dünya peynir yarışmasında akredite oldu. Bu anlamda çok mutlu olduk. Kirli Hanım yine Behri'nin dediği gibi gelenekte aslında peynir süt uyuyunca demiş hocamız, uyutuluyor çünkü sütün uzun süre korunmasının en güzel yollarından bir tanesi bizim geleneğimizde. Zaten doğuşu da öyle başlamış. Koyun sütünün bol olduğu ilkbahar döneminde peyniri uzun süre koruyabilmek için geliştirilmiş bir yöntemle yapılıyor. Hem tazesi hem olgunu var. Olgun peynir %100 koyun sütüyle yapılıyor. Tazesi dönemin sütü neyse onunla yapılıyor. Dışarıda bütün peynirlerimiz var. Biliyorum heyecanla sabahın erken saatlerinde buraya sizi aldık. Sözü çok uzatmayayım. Peynirlerimiz orada. Ayvalık Kirli Hanım peynirini de tadabileceksiniz. Ama bu yarışmanın bizim için evet ilk kez bir Türk peyniri böyle bir başarıya ulaştı. En önemli taraflarından bir tanesi de bu yine şehirdeki farkındalığı artırdı. Şu anda Edremit Körfezi Ayvalık hattında yaklaşık 10 mandırada yeniden üretimi başladı. Bilmiyorum aranızda mı bir üreticimiz bana 2 gün önce bir fotoğraf gönderdi. Kirli Hanım'ı biz de üretmeye başladık diye. Ne mutlu ki bölgeye ekonomik bir katkı da sağlıyor bu tür çalışmalar. Devamını geleceğini düşünüyoruz. Çok peynirimiz var başkanımızın söylediği gibi.
Bu yarışmalarda ödül alacak, dereceye girecek, akredite olacak. Ama bunun için bizim daha çok çalışmamız lazım. Yolu çok açık olsun diyorum, evet.
Teşekkürler. Sayın Başkan, başka ne var sırada? Balıkesir'in dünyaya açılması gereken ne?
Otlarımız var. Otlarımız var.
Evet.
Yani ben rakamsal olarak tam bilmiyorum ama bu işi araştıran arkadaşlar, hocalarımız da buradaydı, gördük. Yani sadece Kaz Dağları'ndaki bizim endemik bitki örtüsü, bizim kullandığımız, soframızda kullandığımız 185 sadece bize ait olan ot var.
Endemik.
Evet, yani mesela bu ne olmuş 185 denebilir. Koskoca İspanya'da mesela 3 tane, Fransa'da 8 tane. Bir elin parmakları kadar. Yani çokluğunu anlatmak için. Bunları biz kullanıyoruz. Yani yöresel olarak kullanıyoruz. Başka yerde var mı yok mu diye de kaygımız yok. Biz kullanıyoruz yani. Ama şunu fark ediyoruz. Bizim kullandığımız çoğu şey başka yerlerde ithal getirip çevrede. Yani Balıkesir'in özelliği şu. Farm to Kitchen hikayesi bize uygun. Yani ben manav diyorlar bize yerlisi. Babamdan atadan biz peyniri mesela şarküteriden almayız. Balı gidip bir yerden satın almayız. Sebep ne? Babamın aldığı adamın oğlundan ben alıyorum. Onlar arıcılık yapıyor hala. Her sene bizim çam balımız, kestane balımız evimize geliyor. İşte peyniri onlar 8 ay önce yapıyor. Ama bize işte Ekim gibi peynirimiz geliyor. 50 kilo işte bir şey basılmış peynir gibi geliyor. Farm to Kitchen dediğimiz yani mutfaktan, daha doğrusu tarladan mutfağa hikayesi, bizim bütün ürünlerimiz, kendi ürünlerimiz. Şimdi dışarıda geçince göreceksiniz. Hepsi 20-30 kilometre etrafınızdaki tedarikçilerden aldığımız ürünler. Yani kilometrelerce ileriden değil. Balıkesir'in en büyük zenginliği bu. Ne var derseniz, yani bizim susamla ilgili yapılan helvalarımız çok kalitelidir. Sütlü balık yediniz mi hiç? Yani peynirle balığı yemeyin zehirlenir derler değil mi? Biz mesela sütte balık yaparız. Çünkü balık bizim orijinimiz. Türkiye'nin en büyük balıkçıları Erdek'tedir. Erdek'te sütlü balık vardır. Nerede olduğunu söylemiyorum, araştırın bulun. Çünkü adam 3-4 masadan fazlasını kabul etmiyor, çok fazla da gelmeyin. Yani biz randevu alamayız sonra.
Yani ben sizin kart vizitinizi ekleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Peki Neşe Hanım, az evvel konuşurken şey dediniz. Ya bu kirli hanım peynirini yurt dışına götürürken kısa kısa rica edeceğim.
Çok zorluk yaşadığınızı ve başkanın yardımıyla aşabildiğinizi anlattınız. Acaba yani Türkiye'nin hani Avrupa'nın, yani Türk peynirlerinin Avrupa'nın lüks şarküterilerinde, marketlerinde yer alması için ne yapmak lazım ve bu tür şeylerde karar verici olarak kimler bir araya gelmeli?
Şimdi öncelikle kayıt altına alınmasını çok önemsediğimiz bir çalışma. Bunun artık yapıldığını düşünüyoruz. Yapılacaktır da, farklı şehirlerde yapacaktır. Ama öncelikle bir ulusal peynir birliğimizin kurulması gerekiyor. Ulusal peynirlerimizi akredite edecek bir akademimizin, bir enstitümüzün olması gerekiyor. Ve biz Balıkesir'in bu işe çatı marka olacağına inanıyoruz. Çok gönülden inanıyoruz. Çünkü bu konudaki artık tecrübesi çok yüksek ve sağlam bir yol haritası var Balıkesir'in. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanında üretici birliklerinin ve kooperatiflerin, çünkü Avrupa'daki hep bahsedilen o başarılı modellerin aslında temeli kooperatif süt birliği ve ulusal peynir birliklerinin akreditasyonuyla, kontrolüyle yapılıyor olmasına. Coğrafi işaret bunun ikinci önemli adımı. Çünkü coğrafi işaret bir ürünün aslında nüfus cüzdanı, kimlik belgesi ve ondan sonraki yolda zaten Avrupa Birliği AB tescili. Şu anda bu konuyla ilgili çok yoğun çalışmalar yürütülüyor ama peynir konusunu eğer gündeme taşımak istiyorsak öncelikle Ulusal Peynir Birliği'mizin, Ulusal Peynir Enstitümüzün, hatta Peynir Akademisi bizim yıllardır Berrin'in üzerinde çalıştığımız, yine hayalini kurduğumuz çalışmalardan bir tanesi. Çünkü hem sektöre peynir ustası çalıştırmak, hem peynir afinörleri yetiştirmek, peynir uzmanları yetiştirmek çok önemli. Bir de meraklısına peyniri anlatmamız lazım. Çok güzel modeller var. Önümüzdeki ay bir ziyaretimiz de olacak, bununla ilgili temaslarımız olacak. Bu modellerin Türkiye'de uygulanması lazım. Yani biz dünyayı yeniden keşfetmemize gerek yok. İngiltere, Fransa, Amerika bunu uzun yıllardır yapıyor. Bunların yapılması gerekiyor ama yani bir koordinasyonla yürütülmesi gerekiyor, bir stratejisinin olması gerekiyor. Biz hazırız, Balıkesir de hazır diye düşünüyoruz.
Hazırız.
<laughs> Böyle. Çok da uzatmak istemedim, evet.
İyi, süper. Bugün aslında bir fitili ateşledik. Harika. Son sorumu Berrin Hanım'a soracağım. 3 kitapta kahvaltının değişmez elemanları işte zeytin, peynir ve ekmeği yazdınız. Sırada ne var?
<laughs> Sırada bana özellik yaptılar diyorum, bal var. <laughs> Ve isminde biliyorsunuz Balıkesir'in bal var. Biz sahada çalışıyoruz. Ben çok sözü uzatmayayım, zamanımız da doluyor zaten. Çok sürpriz bir filmimiz geldi, çok taze bir lansmana hazırlar mısınız demiştik. Biz bir 6 aydır sahadayız arkadaşlarla. O sahadan çok güzel çalışmalar çıktı. Aslında biz kültür serimizi peynir, zeytin, ekmeği tamamlayıp Biz demiştik ki çok teşekkür ederiz.
Bırakmayız biz onları.
Biz şeyle artık bu kültür serisiyle veda ediyoruz ama balla ilgili o kadar güzel çalışmalar yapıyor ki Balıkesir. Tıpkı hep bahsettiğimiz bu döngüsel kırsal kalkınma modelini kapsayacak. Dedik ki bu bal mutlaka olmalı. Şayet uygunsa filmi seyredelim, sonra da kahvaltı bekliyor bizi, değil mi?
O zaman filmi seyredelim.
<laughs>
Evet, filmden sonra hep beraber yan salona geçiyoruz.
Başkanım, bu da sizin.
Bu güzel kitabı heyecanla